Sizce olası bir dünya savaşı ihtimalinde Türkiye hangi kutupta olmalı?
Allah vermesin tabii, böyle bir şey istemeyiz ama Amerika tarafı kazanır aslında. Yani böyle bir savaşta onu söyleyeyim. Ya ben karşı olmamla beraber Amerika-İsrail ekseni kazanır. Yani teknik yönden amansız bir üstünlük var. Yani Tevrat'ın öngörüleri de öyle, anlatımı da öyle. Yani Tevrat'taki bütün anlatımlar ona göre yapılıyor. Ama Deccaliyetin ben Mehdiyet kanalıyla durdurulacağını bildiğim için gönlüm rahat. Çünkü böyle bir eksende Amerika ile İngiltere de ittifak edecektir. Fransa ve bütün Avrupa da ittifak edecektir. Bütün Avrupa ordularını düşünün. Ki dünyanın en gelişmiş orduları. Yani teknik yönden acayip üstünler. Ve dünyanın her tarafında üsleri var. Almanya'nın, Fransa'nın ve İngiltere'nin her yerde üsleri var. Ve hepsinin atom bombası var. Ve gelişmiş silahları çok çok fazla. Yani böyle bir şeyde Amerikan tarafı çok yüksek olmuş. Çin çekinir böyle bir şeyden. Çin savaşa girmek istemez. Rusya girmek ister. Rusya ekonomik yönden çöker böyle bir şeyde. Öyle bir savaşa girse İran da çöker. Yani kısa sürede çöker. Türkiye'de gerilla savaşı için müsait bir ülke. Yani klasik savaş değil, buraya düşman giremez. Yani Türkiye bir yere giremeyebilir de ama başkası buraya giremez yani. Türkiye giremez. Yani adım attığında onun için iyi olmaz. Yani Çanakkale'deki çok açık bir delil olay. Evet. İzmir'de açık bir delil. Yani çok küçük ordularla yapıldı bunlar. Çok az silahla yapıldı. Öyle bir şeyde tabii kontrgerilla yapılanması oluşur. Ve çok büyük bir kontrgerilla yapılanması olur. Yani yaklaşık mesela 5 milyon kişilik, 10 milyon kişilik o kontrgerilla yapılanması olur. Baş edilecek gibi olmaz. Ama böyle bir olaya mahal zaten verilmeyecek. Böyle bir şey olmaz. Mehdiyet önümüzdeki yıllarda bu konuyu bitirir.
İnşallah.